Şimdi saat sensizin ertesi yıldız dolmuş gökyüzü ay ayütün Şimdi saat, sensizliğin ertesi Yıldız dolmuş, gökyüzü ay aydın Avutulmuş çocuklar, çoktan sustu Avutulmuş çocuklar ...çoktan sustum. Bir ben kaldım... ...bir ben kaldım... ...tenhasında... ...gecenin... ...avutulmamış... ...ben. Bir ben kaldım... ...bir ben kaldım... ...tenhasında... ...gecenin yavutulmamış ben Şimdi gözlerime ağlamayı öğrettim ki bu yaşlar Utangaç boynunun kolyesi olsun Şimdi gözlerime ağlamayı öğrettim ki bu yaşlar Utangaç boynunun kolyesi olsun benim sana, bu da benim sana Ayrılırken hediye olsun Bu da benim sana, bu da benim sana Ayrılırken hediye olsun Soytarlık etmeden güldürebilmek seni Ekmek çalmadan doyurabilmek ve haksızlık etmeden doğan güneşe bütün aydınlıkları içine süzebilmek gibi mülteci isteklerim oldu ara sıra biliyorsun. Şimdi iyi niyetlerimi bir bir yargılayıp asıyorum. Bu son olsun. Bu son olsun. Bu da benim sana bu da benim sana ayrılırken hediyem olsun. Bu da benim sana, bu da benim sana ayrılırken hediyem olsun. Saat yokluğunun belası sensiz gelen sabaha günaydın. Şimdi saat yokluğunun belası sensiz gelen sabaha günaydın. İşi gücü olanlar çoktan gitti işi gücü olanlar çoktan gitti Bir ben kaldım, bir ben kaldım Voltasında gecenin hiç uyumamış ben bir ben kaldım, bir ben kaldım Voltasında gecenin hiç uyumamış ben Şimdi gözlerime ağlamayı öğrettim ki bu yaşlar Utangaç boynunun kolyesi olsun Şimdi gözlerimi ağlamayı öğrettim ki bu yaşlar Utangaç boynunun kolyesi olsun Bu da benim sana, bu da benim sana Ayrılırken hediyem olsun Bu da benim sana, bu da benim sana Ayrılırken ...hediye Kafamı duvara vurmadan tanıyabilmek seni... ...beyninin içindekileri anlayabilmek... ...ve yitirmeden yüzündeki anlık tebessüm... ...bütün saatleri öylece dondurabilmek için... ...çıldırasıya yaparladım kendimi. Lanet olsun. Artık sigarayı üç pakete çıkardım günde... Olsun gözüm olsun ne olacaksa olsun. Bu da benim sana, bu da benim sana ayrılırken hediyem olsun. Bu da benim sana, bu da benim sana ayrılırken hediyem olsun. Bu da benim sana, bu da benim sana ayrılırken hediyem olsun. Bu da benim sana, bu da benim sana.